Kusura bakmayın biraz geciktim.
Sorun değil.
Aa, Ahmet!
Ahmet Kural. Buyurun.
Bu ne be? Aa, vallahi sensin.
Yalnız hanımefendi ünlü olduğum için e, sağlığımla ilgili bilgiler gizli kalırsa rica edeceğim. Top secret.
Ünlü mü? Ya Ahmet ya sen tanımadın beni ya.
Tanışıyor muyuz?
E tanışıyoruz tabii. Bak bakalım nereden tanışıyoruz?
Ee, yok öyle yapmayalım da.
Hiç değişmemişsin ha, bravo.
Ha, alkollüysem demek ki. Ee, nerede tanışmıştık? Ee, çıkaramadım pardon.
Vay sen bizim Ahmet'e bak ya.
Ha öyle demek ki kavga gürültüyle de ayrılmadık.
<laughs> Yok biz ayrılırken daha çok tören mören yapılmıştı.
Allah Allah. Yılbaşında ben çok içmiştim ya. Öyle bir şey mi acaba?
Salak ya. Oğlum Feride ben, Feride. on bir fenceden.
Feride mi? Hangi Feride ya?
Dört göz Feride.
Aa, dört gözlü inek Feride. Kızım sen ne kadar değişmişsin. Çok değişmişsin. Niye lisede çıkarmadın gözlüğünü? Çok değişmişsin.
Vallahi sen hala aynısın Ahmet. Saçlar da taralı.
Erol icabı ilk dizide böyleydi. Bıyığı da o yüzden kesmiyorum zaten ya. Tanımıyorlar. Çok sinirime dokunuyor.
Rol mü?
Aktörüm ben.
Aa.
Nasıl ya? Dört tane sinema filmim var. Gazi'de başrol oynadım.
Başrol. Hadi canım. Ya kusura bakma ben liseden sonra yurt dışına falan çıktım. Hiç haberim olmadı. Aktör ha?
Çok güzel olmuşsun.
Ee, doktor oldum oğlum artık.
Olmuşsun. Doktor olmuşsun. Önlük falan çok yakışmış. Liseden sonra biz hiç görüşemedik Feride. Bak bu senin için çok küçük bir ayıp, benim içinse büyük bir kayıp.
Vallahi Ahmetciğim işte Azerbaycan'da tıp, Avustralya'da uzmanlık derken daha geçen ay döndüm ben de. Oğlum liseden insanlara bakıyordum ben de. Tanışmanız da kalmadı burada.
Ben de nacizane aktörlük yapıyorum. Gazi'de yüz on dört bölüm başrol oynadım.
Hayırdır sen niye geldin doktora?
Check up.
He. Ya kusura bakma ya ben de böyle bir anda tanık birini görünce çenem düştü. Tamam o zaman önce kanını alırız Ahmetciğim, ondan sonra da görüntülemeye geçeriz, tamam mı?
Yakışmış önlük, güzel olmuşsun.
Ya tamam hadi kes yağcılığı.
Yok be kızım, ne yağcılığı ya. Aktörüm diyorum, ünlüyüm diyorum.
Tamam o zaman ben yarın falan bulurum seni. Alıyorum dosyandan numaranı, tamam mı?
Bul beni Feride. Tamam mı? Muhakkak bul beni. İstediğin zaman arayabilirsin. Ee, benim çekimlerim çok yoğun oluyor ama ben rejideki kızlardan rica ederim, ayarlattırıveririm.
Ben gidip hemşireyi çağırayım o zaman ha.
Haluk Bilginer falan hepsini tanıyorum ben.
Nasıl?
Yok bir şey.
Haluk Bilginer'i tanıyormuş, geri zekalı. Bunun babası solcuydu. Tuncel Kurtiz deseydim keşke. Diyemedim, yalan. Yalnız bizim lisedeki kızların hepsi böyle olduysa var ya. Lan melek, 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 melek. Alo, ee, Melek, e, benim liseyi arıyorsun. Pilav günü falan varsa Ahmet Kural gelecek diyorsun, tamam mı?
Pilav günü.
E, aklımda birkaç isim var, onları bastıracağım Melek, tamam mı? Pardon doktor hanım, hastanız mı var?
Evet, hastam var.
Ee, ne diyorsun Feride?
Doğru anlamış mıyım? Siz şimdi üniversitelerden zehirle ilgili araştırma yapacağım diye zehirli yılan toplamak istiyorsunuz.
Aynen öyle.
Bunun için de bir doktorun imzaladığı yazılı bir belgeye ihtiyacınız var.
Ha, siz bir belgeye imza atın, gerisini ben halledeceğim.
Ya Ahmet, bu çok saçma değil mi ya? Ya doktor imzasıyla zehirli yılan mı alınır? Aile hekim imzası oluyor mu? Ya şaka mısınız siz ya?
Efendim siz bir belgeye imza atın, gerisini ben halledeceğim. Benim Mehmet diye bir tanıdığım var orada efendim. Bana dedi ki eğer dedi bir gün dedi zehirli dedi yılana dedi ihtiyacınız olsa dedi bana gel dedi, doktorun da dedi imzasını getir dedi, ben dedi hallederim dedi.
Harbiden dedi mi la öyle bir şey?
Yok öyle demedi. Tamam Mehmet diye bir tanıdığım da yok. Ama ben halledeceğim diyorum lan.
Tamam, diyelim ki imzayla yılan almayı başardınız. E gideceksiniz bunları hayvan hakları gösterisinde kullanacaksınız. E ya hayvana bir şey olursa?
Ya hayvan hakları gösterisinde yılana ne olsun Feride?
Ya insanlara bir şey olursa?
Onun da tekniği var. Hayvanın soktuğu yeri ağzınıza götürüyorsunuz böyle. Diye zehri dışarı tükürüyorsunuz ama yutmayın.
Ya polis alırsa?
Ya o alırsa, bu alırsa, şu gelirse, ya polis de alırsa dersin ki çaldılar bunu dersin, polis de gider alır yılanı götürür koy üniversitedeki yerine koyar.
E niye satın almıyorsunuz o zaman?
Normalde ukalalığı hiç sevmiyorum fakat hep denk geliyor. Şimdi efendim ee, sizin bildiğiniz zehirli yılan satan bir pet shop var mı?
Hiç böyle şeylerin olduğunu bilmiyordum Ahmet.
Hayvanlar Feride. Hayvanlar çok önemli.
Tamam, tamam yapacağım. Hayvanlar için. Bir de senin için Ahmet.
O zaman ben gideyim belgeleri getireyim. Siz de ayrıntıları konuşursunuz artık.
Ahmet kim bu ya?
O komşu.
Hakikaten alabilecek mi yılanı?
Yani pek başarılı olacağını zannetmiyorum ama dur bakalım.
Oğlum getir oradan. İpek herekeleri getir.
Aha.
Sar. Sar ablama sar.
Ahmet?
Ferideciğim.
Aşk olsun ya, ben aramasam aramayacaksın ha.
Ya yok öyle şeyler söyleme bana ya. İşler güçler biliyorsun.
Ahmet ya, ne oldu bu yılan işi?
Ee, şimdi Ferideciğim, e,
Ben vallahi çalındı dedim. Benden çıktı değil mi iş?
e, vallahi Salih abinin dediğine göre bir sorun yok.
Hayvana yazık oldu ya. Nasıl da ezdin hayvanı?
<clears throat> e, refleksle demek ki. Ama yani orada silahım yoktu Feride yani. Doğa kanunları gibi bir şey işledi Feride, silahım yoktu.
Evet. İki hayvan doğada çarpıştı gibi bir şey oldu yani.
Çekimdeyim ben de.
Çekimde mi? Film mi çekiyorsun?
Ee, yok sayılmaz. Ee, televizyona bir şeyler hazırlıyorum.
Televizyon. Ahmet kapat, arayacağım, hasta geldi.
Feride, e, Feride, e, Feride, e, sesi, e, sesi kesiliyor.
Buyurun.
Alo, alo Feride. Feride, tamam Feride, e, tamam. Tamam, e, tartışmaya gerek yok Feride. Tamam, akşam görüşürüz. <laughs> Hadi bebeğim, hadi bay bay. İsmin ne dedi söyleyiverdim Feride, Feride. Aşkınla yanıp çılgına döndüm. Feride, Feride. Çok komik değil mi? Gülüyorsun. Sen ne gülüyorsun lan?
İyidir oğlum, iyidir, iyidir. Bu çalgı çengideki Ahmet Kural var ya. He. İki tane halı kaktırdım la ona. He. Sen ne yapıyorsun?
Ahmetciğim?
Ferideciğim, çekim biter bitmez hemen aradım.
Ay çekim diyor ya, ne çekimi bu, nerede yayınlanacak? Bir izleyeyim seni, ben hiç izlemedim seni oynarken.
Bir de biz kendimizi izleyebilsek. Ee, Star'da Ferideciğim, ya sen izlemek istedikten sonra benim bir sürü filmim var. Ben sana güzel bir paket yaptırayım, hediye mi olsun?
Olur, ne güzel olur valla. Bizim Ahmet oyuncu olmuş ha. Baktım internetten biraz, o senin arkadaşın Murat da yer altında oynamış galiba. Ay ben bayılıyorum böyle Dostoyevski şeylere ya.
Nerede oynamış?
Yer altında işte. İnternette gördüm.
Hadi ya.
Ya ben seni niye aradım ya?
Sebep mi arayacaksın Ferideciğim? Her şey için beni arayabilirsin.
Ya oğlum ya siz akşamları falan nerelere takılıyorsunuz? Ben bir ay oldu geleli hala çıkacak yer bilmiyorum ha.
Vallahi var bir iki mekan ama...
E tamam işte, ver birinin adını. Bu akşam çok çıkasım var benim.
Tamam, İstiklal'deyiz akşam Lale Bar'da gel.
Aa ne güzel. Tamam o zaman orada görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Vallahi özledik birbirimizi Feride ya.
Ahmet ya orası nasıl bir yer? Yani ne tür giyineyim ben?
Vallahi bugün ne giysem diye düşünme, sana her şey yakışır Ferideciğim.
Bak şimdi.
Vallahi öyle ya, bizde yalan yok.
İyi tamam. O zaman akşama görüşürüz seninle, okey?
Okey okey. <laughs>
Alo.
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 Pardon, ben doktor hanımla görüşecektim.
Siz kimsiniz pardon?
Hastasıyım. Ama öyle böyle değil.
Hayatım. Hastanın teki işte.
Hayatım mı? Ne oluyor lan?
Alo?
Alo.
Ahmet? Ha hayırdır, ne oldu, iyi misin?
İ- iyiyim, iyiyim Feride ya. Sen işte değil misin kız?
İşteyim. Faruk geldi, oturuyoruz biz de.
Tamam geliyorum çocuklar, geliyorum. Ya kusura bakma Feride, sete çağırıyorlar da zaten biraz cırcır olmuşum. Hadi görüşürüz.
Tamam, hadi görüşürüz.
Lan.
Ahmet oğlum gözün kör mü? Canını da yolda mı bulmuşsun?
Bu ne lan?
Evirde aşık olmuşsun. Tufalara gelmişsin lan Ahmet.
Ya Ahmet sen işine bak, bırak. Hanımefendi merhaba. Ee, saat dörtte randevum vardı.
Deneme çekim için mi geldiniz?
Ablacığım sessiz olursan, he deneme çekimi için geldim. Randevum vardı.
Randevu şeklinde değil, herkese dörtte dedik. Sırayla alıyoruz içeri. Buyurun sıranız.
Ablacığım fatura yatırmayacağım. Ne numarası gözünü seveyim ya bak. Beni yönetmen kendi aradı. On dakika işim var hadi.
Of, beyefendi isminiz nedir?
İsmim. Ablacığım sorunu unutma geliyorum.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Hop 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 Kıvanç bir saniye. Kıvanç dur. Korkmayın korkmayın. Sizin gittiğinizi gitmeyeceğim size. Konuşmaya geldim. Benim için önem sırası çok farklı. Ben ve köylüm, aha da bu arkanda gördüğümüz köy halkı bir tek şey için yaşarız. Onurumuz. Başkanım, köylü milletin efendisidir. Diğer efendilerden ayrılan tek farkı ise onurları için yaşamalarıdır. Eğer köylünün elinden sahip olduğu en önemli şeyi, onurunu alırsanız kaybedecek hiçbir şeyleri kalmaz. Hiçbir şeyleri kalmaz. O zaman korkun bizden. İşte o zaman korkun efendiler.
İşte arkadaşlar, size çokça bahsettiğim Ahmet Kural bu. Soyadını yanlış yazmış nüfus memuru. Senin adın Ahmet Kral olmalıymış. Deneme çekim için gelenler gidebilir. Rolü sahibini bulduk.
Sen beni filmine istedin, ben de sorgusuz sualsiz kabul ettim. Rol yapmak, role uygun adam olmak falan modellerin işidir. Aktör dediğin adama rolü verirsin, aktör o adam olur. Ya işi budur. Oynamak. Benim oynayamayacağım rol yok aslanım. En fazla senin beni oynatamayacağın rol var. Ulan sen bu işi yapabilir misin diye ben seni deneme çekimine aldım mı lan? İlk filmini çekiyorsun zibidi. Arkadaşlar siz de kusura bakmayın ama bu filmde yok.
Senin sorun neydi ablacığım? Ha? Senin sorunun neydi? Aha böyle kalırsın işte. Şu senaryoyu da alın. Artık üzerinde simit mi yersiniz, bardak altlığı mı yaparsınız? Senaryo olarak kullanmayın da lise müsameresi gibi. Al şunları da.
Oğlum senin sinirin bozuk, bu yaşta çok yazık. Ucucu eklense üç kilometre, milletten yediğin kazık. Ahmet az daha sık dişini, yatmadan akşam gör işini. Sana son bir sözümüz daha var, pek tutmuyoruz bu gidişini.
Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Öfleme, nefes al.
Ya ne al ver al ver al ver takasa mı giriyorsun Feride gözünü seveyim. Bir kere de anlamıyor musun bunu, bu kaçıncı ya?
Ay oğlum karnının gurultusundan bir şey duyamıyorum ki. elli kere dinlemem gerekiyor. Ayrıca hiçbir şeyin yok Ahmet.
Nasıl yok? Az önce dışarıda beklerken sedyede uyuyakalmışım. Hasta bakıcı geldi, üzerimi boydan boya örttü. Morga götürüyordu beni, ölü olmadığıma zor inandırdım. Nasıl yok?
Sadece karnın aç. Hadi dayanırsın sekiz buçuğa kadar. Hadi.
Aslında bende bir şey var da. Diyelim ki yok Feride. Diyelim ki sen bulamadın. Bak seninle kaç yıllık hukukumuz var. Hani sen bana desen ki aslan parçası sen yemek yiyebilirsin. Ye, yemen lazım desen olmaz mı?
Ahmetciğim, kendine gel.
O zaman Ahmet Kural'ın ölümünden sen sorumlusun. Bir yıldız kayıyor sayende. Dilek tut.
Ahmetciğim sesini alçalt biraz. Dışarıda hastalar var.
Ya. Feride, ben saat sekiz buçuğa kadar bekleyemem. Benim enerjim yetmez, kalbim yetmez. Bir atıyor, bir atmıyor, bir atıyor, bir atmıyor. Tıbben mümkün mü böyle bir şey ya?
Tamam Ahmet, tamam. O zaman seni kardiyo testine sokalım, tamam mı? Bak söz veriyorum, eğer bir şey görürsem yemene izin vereceğim.
Tamam sok beni, teste sok. Nerede test?
Tamam sen bekle, ben hemşireyi çağıracağım şimdi, tamam.
Bak şuraya yazıyorum. Kesin bir şey var bende Feride. Kesin bende bir şey var.
Ahmetciğim teşekkür ederim. Temizlikçimiz yok, ben temizleyeceğim şimdi onu.
Al.
Hadi sen yat, ben geliyorum şimdi.
Tamam.
Sesini de alçalt tut, tamam mı?
Tamam. Nereye gidiyoruz anlamadım ki arkadaş. Hemşire hanım ben daha ne kadar yürüyeceğim böyle?
Daha bir dakika oldu. Ne o? Arabalara çok mu alışıksınız?
<laughs> Hayır yani ben şimdi bunun üzerinde öyle bir koşarım ki gelen elektrik faturasını ödemek için hastane kadrosundan iki tane hemşire çıkarmak zorunda kalırsınız. Biri sen olacaksın diye korkuyorum.
Bahaneler Ahmet Bey. Anüs gibidir. Herkeste bir tane bulunur.
Arkadaş sabahtan beri her şeye bir cevap ya. Nasıl bir kin var kızım senin içinde ya? Çalgı Çengi de kesin Salihçiydi bu ha.
Hem bir şey söyleyeceğim. Sizin bu oyuncu tayfasının böyle fit, güzel vücutlu, kondisyonlu falan olması gerekmiyor mu?
Öyle mi? Vallahi sizin de normal şartlarda sarışın, uzun boylu, beyaz jartiyerli, Türk erkeklerinin fantazilerini süsleyen kalem gibi bir hatun olmanız lazımdı ki ama gel gör ki resme bak! Kuru kalem!
Dedin ya la.
Dedim ya la. Kusura bakmayın hemşire hanım. Oruç işte, açlık. Normalde hiç diyemem. Ne yapıyorsun lan? Lan! Tamam, tamam. Tamam sözümü geri aldım kız. Dur dur şunu. Lan sakatım ben.
Ahmet bu ne?
Kalp elektrotu senin için incelesene.
Oha Ahmet, nasıl inceleyeyim ben bunu? Ha bunu inceleyecek vaktim olsa savaş ve barışa başlarım ben. Oğlum ne yaptın sen ya?
Ya şimdi anladım ki hemşirenin gazına gelmişim. İncelesene. İncelemeyeceksen beklemeyeyim ben o zaman. Yiyeyim bunu.
Tamam bekle. İlk kısımlar bayağı heyecanlı.
Değil mi?
E hikaye de oturmaya başladı yavaş yavaş. Hı. Aa burada bir climax var.
Climax ne lan?
Tıbbi bir terim, takma sen.
Ciddi bir şey değil değil mi? Eğer ciddiyse ben beklemeyeyim, yiyeyim ne olur.
Dur. Ya Ahmet.
Feride.
Hiçbir şeyin yok Ahmet.
Ay! Nasıl bir şeyim yok ya? Ne diyorsun sen ya? Binaydim. Ne diyorsun ya? Kim? Nerede?
Ya Ahmet ne yapıyorsun sen?
Nasıl bir şey yok ya? Azerbaycan'da ne okudun sen? Böyle bir şey var mı ya?
Ahmet sesini alçaltır mısın biraz? Burası hastane. Ayrıca hiçbir şeyin yok. Kalbinin maşallahı var.
Kalbinin maşallahı var. Kalbinin maşallahı var diye teşhis mi olur ya? Kalbinin maşallahı var diye teşhis koyan doktor arkadaşım var.
Ya Ahmet yeter artık, abartma ya. Hem ben de orucum, bak senin gibi mızmızlanıyor muyum?
Sen de mi tutuyorsun?
Evet tutuyorum. Yani tutabildiğim kadar işte. O yüzden sana da ye diyemem yani.
Oruç tutmayan tanıdık bir doktor var mı?
Ahmet.
İyi tamam ben gideyim o zaman. Sessiz sedasız bir köşede öleyim.
Görüşürüz Ahmet.
Görüşürüz Feride. Bekliyorum, bekliyorum.
Ee, buyurun.
Baksana bana bir.
Bana mı dediniz?
Sana dedim tabii. Kaç? Numaran kaç senin?
Numaralı değil teyzeciğim bu. Güneş gözlüğü.
Numaran kaç dedim. Numara yapma bana. Saydım yirmi iki girdi içeriye.
Teyzeciğim beni birisiyle karıştırdınız herhalde. Numaram yok benim. Bildiğin aktörüm.
yirmi üç benim numaram. İçerideki çıksın, ben gireceğim içeriye şimdi.
Teyze ne yaparsan yap. Allah Allah numaram yok diyorum.
Aa, numarasız gireceksin bir de içeriye.
Teyze numaram yok diyorum sana ya. Allah Allah. Doktorun arkadaşıyım beni bekliyor ya.
Aa, Bir de doktorun arkadaşıyım diye sıra mıra yok.
Sıra mıra yok teyzeciğim. Arkadaşıyım ben Feride'nin. Hasta hasta değilim ben.
Ha, ben hastayım. Kafadan kontak. Bir sen akıllısın sanki.
Allah Allah. Sanki sen hasta değilsin. Niye geldin doktora?
Sen hastasın diye gelmedin yani. Keyif yapmaya geldin sanki buraya.
Yok da...
Sana acımam. Bastona acımam. Kafanda kırarım alimallah. Parçalarım kafanda.
Oho.
Avucunu yalarsın, avucunu.
Hadi hadi mesai bitecek hadi. Hadi teyzeciğim. Ha. Avucunu yalarsın, avucunu yalarsın. Ha.
Kusura bakmıyorsun değil mi Ahmet ya? Bu kayıtları bitirmem lazım.
Yok canım önemli değil. Ben zaten iş için geldim.
Nasıl yani? Muayene mi olacaksın? Ah Ahmet sıra alsaydın keşke, kayıt lazımdı.
Yok ya öyle değil. Hani biz Meslek Hikayeleri diye bir program yapıyoruz ya. Her bölüm bir meslekle röportaj yapıyoruz.
Hı.
E benim en iyi arkadaşım doktor. E ben dedim niye doktorla ilgili bir bölüm yapmıyorum? Gittim yapımcıya. Dedim arkadaşım bu bölüm yapılacak. Hani mırın kırın etti. Vurdum elimi masaya. İki tane salladım. Bir bağırdım Feride. Ha, bağırdım dediysem öyle çok yüksek sesle değil. Bağırmak bile sayılmaz ya. Yüksek sesle bağırınca o da geniş ya, yankı yaptı herhalde. Anca duymuştur.
Ahmet kusura bakma ya, benim sinirlerim bozuk biraz.
Tamam ya böyle gerileceksen yapmayız kızım. Manyak mısın sen ya? Niye ağlıyorsun? Tamam doktor arkadaşın yok mu? Onunla da olur.
Ben duramayacağım burada Ahmet. Çıkalım mı? Bir şeyler içeriz. Hem biraz laflarız ha.
Tamam ya tamam yapmıyorum kızım röportaj röportaj. Allah Allah tamam tamam.
Ahmet, biz Faruk'la kavga ettik.
Hii.
Hadi ben çıkıyorum, sen de gel.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar